Snape'i sevin.
Ya götünü yerim.
Bilmiyorum ama çık dışarıya. Cevdet! Kışkırtma yapıyor bana resmen.
Çilekli sütü.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harry Potter hakkında az bilinen ya da ilginç bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ama önce bana YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Lütfen, bu benim için gerçekten çok önemli. Çünkü bayağı video çekiyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum ama çok abonem artmıyor. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. Ve ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada güzel şeyler paylaşıyorum. O zaman siz bana hem YouTube'dan hem de Instagram'dan abone olduktan sonra videomuza geçebiliriz. Evet, ilk bilgimize geçelim. Snape saçları yağlı bir karakter. Onun hiç saçlarını temiz bir şekilde görmedik ya da ben öyle gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Ama bu saçların yağlı olmasının bir nedeni var. Bunun nedeni de Lily saçlarına dokunduğundan beri saçlarını asla yıkamamış olması. Bir de şunu söylemek <laughs> istiyorum. Çoğu kişi Snape'i sevmiyor. Ama ben Snape'i seviyorum. Yani seviyorum derken yani kötü biri değil bence. Sadece öyle gözüküyor ama çok iyi biri. Snape'i sevin.
Ne kim kız?
Snape Harry Potter'ın annesinin eski sevgilisi.
O Lily mi?
Lily de sevgilisi. Hayır, Lily de Harry Potter'ın annesi.
Tamam işte. Yani çok sevmiş.
Lily'nin eski sevgilisi. Evet, çok sevmiş. Patronusu falan da hala Lily'nin.
Harry Potter'a kötü mü davranıyor?
Harry'i koruyor ama göstererek korumuyor. Ona Harry'e kötü davranıyor ama arkasında koruyor.
Gizlice koruyor. Tamam. Ya götünü yerim.
İkinci bilgimiz de Draco'nun kilit aynasında gördüğü şey özgür, kimsenin karışmadığı ve masum bir çocukluk. Hiçbir zorlamanın olmadığı bir çocukluk hayal ediyormuş. Kilit aynası biliyorsunuz içimizdeki arzuları gösteriyor. O da böyle bir çocukluğa arzu duyuyormuş. O yüzden de onu görüyormuş kilit aynasında. Tabii biz bunu görmedik. Üçüncü bilgimiz de çok önemli bir bilgi. Rowling demiş ki bir açıklamasında, Snape eğer karanlık sanatlara karşı bu kadar ilgili olmasaydı Lily ona aşık olacaktı. Biliyorsunuz ki Rowling böyle değişik açıklamalar yapıyor. Çok takip etmiyorum ama
<laughs> Kamera arkası.
Gitmedi ki oraya. Salak.
çık dışarıya. Allah'ım yarabbim Twitter'dan. Cevdet!
Cevdet abime kışkırtma mı yapıyorsun?
Allah Allah ya, kışkırtma yapıyor bana resmen.
<laughs>
Twitter'dan çok takip etmiyorum ama böyle bilgiler, saçma sapan şeyler paylaştığını biliyorum. Yine böyle bir açıklaması olmuş. Diğer bilgimize gelelim. Dobby ile ilgili. Dobby'yi çok severim ve ölmesine en üzüldüğüm karakterlerden biri. Birincisi Dumbledore, ikincisi o diyebilirim. Bir de ilk bunu mu desem? Yani ikisi arasında kararsızım. Dobby'yi de çok severim. Dobby ölmeden önce son sözü Harry Potter olmuş. Bunu zaten filmlerde de görüyoruz.
Dobby ölürken Harry Potter mı diyor? Ya Dobby, çilekli sütüm. <laughs> Hep Canhan'la Dobby diyordu mal.
Gelelim diğer bilgimize. Profesör McGonagall ile ilgili. Onun da ismi Roma bilgelik tanrıçası Minerva'dan geliyormuş. Benim en sevdiğim karakterlerden biri de McGonagall. Belki Harry'den de daha çok severim. Çok tatlı, minnoş bir kadın yani. Kansermiş şu anda, geçmiş olsun. Gelelim diğer bilgimize. Ve bunu da ben ilk defa duyuyorum. Hermione anne ve babasına hafıza büyüsü değil, sadece kendilerini farklı insanlar sanmalarını sağlayacak bir büyü yapmıştır. Savaştan sonra ailesinin yanına geri dönmüştür. Ben ailesine hafıza büyüsü yaptığını sandığım zaman çok üzülmüştüm onları bırakıyor diye, ama demek ki değilmiş. Ha, bu bilgiyi duymuştum. Lily en bilge, en çalışkan cadıydı okul hayatında. Hermione de çalışkan ve zeki olduğu için Snape onu hiç sevmezdi. Hiç takdir etmezdi çünkü e, Hermione'nin e, Lily'nin ünvanını almasını istemezdi. O yüzden onu hiç takdir etmezdi. Gelelim diğer bilgimize. Narcissa Malfoy asla tam bir ölüm yiyen olmadı. Karanlık işareti de yoktu. Onun bu durumu oğlunun ölüm, ölüm fermanı çıkana kadar kocası gibiydi. Narcissa Malfoy da geçen haftalar, iki hafta falan oldu sanırım. Helen McCrory öldü. Değişik bir bilgiyle sizlerleyim. Harry Potter Ölüm Yadigarları bölüm birde üç kardeşin hikayesini Johnny Depp çizmiş. Ee, bu garip olabilir, olmayabilir çünkü Grindelwald'da da o oynadı. Şimdi oynamıyor ama o oynadı. Evet, bunu da çoğu kişi tahmin edebilir. Voldemort öldükten sonra Slytherin'den mezun olan hiç kimse karanlık büyücü olmamış. Sevmediğim karakterlerden birisi daha Rita Skeeter. Üç büyücü turnuvasında Hermione'nin kafasına konarak bir animagus bu Rita Skeeter. Hermione'nin kafasına konarak Victor Krum'la olan ilişkisini öğrenmiş. Bu ilginç bir bilgi. Yani ilginç derken yani bilmediğiniz bir bilgi değil. Ona o kategoriye koyamam. Harry Potter seri boyunca yüz altmış tane farklı gözlük kullanmış. Her birimiz zaten kırılıyordu o gözlükler. Evet, garip bir bilgi. Ee, biliyorsunuz Hedwig de öldü, onu da öldü, üzülmüştüm. Onun ölmesinin nedeni Harry Potter'ın çocukluktan çıktığının göstergesiymiş. Ve son bilgimize gelelim. Tom Felton biliyorsunuz e, Draco'yu oynuyor. Ama ilk başta Draco değil de Ron veya Harry için düşünülmüş. Sonradan Draco'ya e, karar verilmiş. Bence gayet mantıklı olmuş yani. Draco'yu, yani Tom Felton'ı Ron düşünemiyorum. Hermione, Hermione ya. Harry hiç düşünemiyorum. Bence tam karakterine uygun bir olmuş. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana abone olun. Lütfen abone olun. Ee, böyle de gözükmek istemezdim ama olsun. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Video fikirleriniz varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.